Arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ın hilesini göstereceğim. Ölümsüzlük hilesi. Chrome'a giriyoruz arkadaşlar yine. Ben bir önceki videomda Minecraft nasıl indirilir çekmiştim. Bu videomda da nasıl ölümsüzlük hilesini göstereceğim. Arkadaşlar buraya APK dayı Minecraft yazıyoruz. Sonra giriyoruz. Ölümsüzlük hileli mod APK diyor. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Diyeyim de ben. Açıldı arkadaşlar. Buna basmıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz. Buna da basmıyorsunuz. İniyorsunuz. Burada arkadaşlar hileli mod APK var. Ona basıyorsunuz. Orijinal APK indirirseniz hileli olmuyor galiba. Hileli mod APK indir basıyorsunuz. Arkadaşlar burada 10 saniye bekliyorsunuz. Sonra sizi bir sayfaya yönlendiriyor. Bekliyoruz. Bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir diyor arkadaşlar ama hiçbir zararı yok. Öteki videomda da demiştim. Tamam basıyoruz arkadaşlar ve inmesini bekliyoruz. Biraz yavaş inebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum. Yüklendiğinde ben videoyu devam ettireceğim.